Özür dilerim, canın acıdı mı? Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Mirab.
Onun Malik Zübeyir olduğunu bilmiyordum. Yoksa Meryem'in kaçmasına asla destek olmazdım.
Mirab, ben sana güveniyorum. Bana açıklama yapmana gerek yok. Dua et de Meryem'i bulalım. Onu bulmamız çok önemli. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Murtasım, bence artık polise gitmeliyiz. Polis Meryem'i bulabilir.
Şimdi de bütün ailenin onurunu mu mahvetmek istiyorsun? Mutlu musun? Çünkü huzurumu bozmayı başardın. Meryem'in Norez'le evlenmesini istemeyen sendin. Tamam. Bu mesele de halloldu. Olayı hem o öğrenecek hem de bütün aile. İçin rahatladı mı?
Mirab'ı bu işe neden karıştırıyorsun anne?
Murtasım, buna adım gibi eminim. Meryem'in evden kaçmasının arkasında o var.
Ne olursa olsun Mirab asla böyle bir şey yapmaz.
Ona neden bu kadar güveniyorsun? Neden?
Sana daha önce de söyledim, yine söylüyorum anne. Mirab canımı alsa bile buna itirazım olmaz. Buna izni var. Ama bu ailede herhangi birine zarar vermediği sürece kimse ona tek kelime bile etmeyecek, anlaşıldı mı?
Tamam. Bana söz ver. Eğer bir şekilde Meryem'in kaçmasına yardımcı olduğu kanıtlanırsa onu bu evden kendi ellerinle göndereceksin.
Buna gerek kalmayacak. Bana güvenebilirsin anne. Ve senin de ağlamana gerek yok Mirab.
Hayır Murtasım.
Sen hiçbir şey yapmadın. Ben her zaman yanındayım. Hiçbir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Meryem'in mutlaka geri dönmesi gerek. Yoksa annem beni hiçbir zaman affetmeyecek.
Lütfen, lütfen gitmeme izin ver.
Gitmene izin mi vereyim?
Hayır.
Seni elde etmek ne kadar zordu biliyor musun sen? <laughs> Bazen tam benim oldu diyorum ama elimden kayıp gidiyordun. Şimdi tamamen benim ellerimdesin sen.
Enes.
Hayır, Enes değil. Malik Zübeyir.
Beni seviyormuş gibi davrandın.
Beni kandırdın ve ben seni evime bile aldım. Ne kadar aptalmışım.
Yeter! Yeter! Bu kadar aşk yeter. Senden nefret ediyorum. Ve senden çok abinden nefret ediyorum. O bana karşı dava açacak. Beni hapse gönderecek. Benim arazimi elimden alacak ve ben karşılığında bir şey alamayacağım. Hayır. Şimdi sen ve o abin bana hesap vereceksiniz.
Gördünüz mü? Bunu daha önce söylemiştim. Bu kızın düşmanımız olduğunu size söylemiştim. Benim kızımın kaçırılmasının tek sorumlusu o. Benim kızım onun yüzünden o adamın tuzağına düştü.
Hayır anne, hayır.
Sen ne yaptın Mirab? Evimizin namusunu düşmana teslim ettin.
Malik Zübeyir'e ne diyelim? Burada evimizin gelini bize zarar veriyor. Bizimle düşmanlığın neydi? Ne kusurumuz oldu? Sadece seni istediğin dışında Murtasım'la evlendirmemiz miydi yoksa? Bizden çok büyük bir intikam aldın.
Bütün bunlar onun planıydı. Ya Meryem'in Malik Zübeyir'le kaçmasını sağlayacaktı ya da onunla evlendirecekti. Ve planında başarılı oldu.
Kızın masum muymuş? Sen söyle Enver. Kızının hiçbir suçu yok muymuş? Söyle. Ne yaptığını gördün mü?
Mirab, lütfen herkese bunun bir yalan olduğunu söyle. Sana söylüyorum, bunun bir yalan olduğunu söyle.
Mirab, aşkımızın üzerine yemin ederim ki herkesi unutacağım ve sadece senin dediğine inanacağım. Sadece bana yalan olduğunu söyle. Lütfen bunun yalan olduğunu söyle.
Murtasım, hiçbiri yalan değil.
Gördün mü? Gördün mü, kabul etti. Bakın, kabul etti.
Hala onu tutacak mısın Murtasım?
Alo. Bütün şartlarını kabul ediyorum. Nereye geleyim?
Evet Murtasım. Oğlum, Meryem'e gidiyorsun değil mi? Ne olursa olsun kız kardeşini geri getir. Elini çabuk tut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.